Merhaba. Bu videoda GoPOS'ta adisyonlar kısmını inceleyeceğiz. Adisyonlarınızı listelemek için adisyonlara tıkladıktan sonra sağ tarafta bulunan tarih ya da aralık kısmından tarihi seçip filtreleyerek adisyonları o tarih aralığına göre listeleyebilirsiniz. Ardından adisyonlar karşınıza çıkacak. Göster tuşunu kullanarak adisyonlarınızı POS ekranında gördüğünüz şekilde görebilirsiniz. Adisyonlarınızı listelerken dilerseniz sadece açık adisyonları, kapalı adisyonları ya da iade ikram yapılan adisyonları görebilirsiniz. Örneğin burada açık adisyonlarımı görmek istiyorum. Filtreleme yaptıktan sonra burada bulunan adisyonlarınız şu anda açık adisyonlar. Göster tuşuna basarak POS ekranına dönüş yapıp bu tarafta işlem sağlayabilirim. Kapattığınız adisyonlara işlem yapmak istiyorsanız o adisyonun bugün içerisinde kapanmış olması gerekiyor. Ben aralık kısmından bugünümü seçiyorum. Ardından durumu kapalı olan adisyonlarımı listeliyorum. Eğer burada bir yanlışlık yapmışsam adisyona göster tuşunu kullanarak adisyonu geri alabilirim. Yaptığım hataları düzeltip tekrardan ödeme alabilirim. Gördüğünüz gibi adisyonum kapalı olmasına rağmen geri getirip işlem sağlayabildim. Ancak bu işlemi geçmiş günlere uyarlayamam. Geçmiş bir adisyonu geri getirmek istediğimde sistem bana arşivlenmiş adisyon geri alınamaz hatası veriyor. Sistem bu işlemi yapmanıza izin vermez. Adisyonlarımı listelerken diğer filtreleme seçeneklerini de kullanabilirim. Bunlar ödeme tiplerim, kuryelerim ve işletmede bulunan bölgelerim. Eğer raporlama sayfasında bir yanlışlık yapıldığını düşünüyorsanız adisyonlar kısmına gidip yanlış yapıldığını düşündüğünüz günü seçip ardından ödeme tipleriyle filtreleme sağlayarak raporlamanızın sağlamasını yapabilirsiniz. Ayrıca yukarıda bulunan aratma tuşunu da kullanabilirsiniz. Örneğin 500 yazarak 500 TL tutarındaki ödemeleri görebilirsiniz. GoPOS'u kullandığınız için teşekkür eder, iyi çalışmalar dileriz.